İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü ürünlerimiz Garrett firması üretmiş olduğu Ace modelleri yüz elli, iki yüz elli, üç yüz i, üç yüz elli, Euro Ace ve dört yüz i modelleri. Sarı modelleri bildiğiniz üzere. Ürünlerimiz teri, e, temiz, sorunsuz, sıkıntısız kesinlikle. Şöyle kısaca yakından bir temizliklerini gösterelim. Ace yüz elli modeli. yirmi dörtlük başlık var. iki yüz elli modeli. Temiz aynı şekilde. Burada üç yüz i modeli var. Başlığı biraz daha büyük versiyonu, bilginiz olsun. Ana kasa temizliği. üç yüz ellinin şurada ufak bir, e, şey var arkadaşlar. Bir pürüz var. Daha önce burası, e, herhalde kırılmış. Ama dış kasa önemli değil. Cihazın çalışmasında problem yok. Üzerindeki başlık performans nel başlıktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Euro Ace ise burada arkadaşlar. O da temiz. yirmi yedi santimlik başlık bulunuyor üzerinde. dört yüz yirmimizin temizliği de bu şekilde. Ürünlerimizde herhangi bir sorun sıkıntı yoktur arkadaşlar. Fiyat olarak yüz elli dört bin yedi yüz elli lira. Ace iki yüz elli modeli beş yedi yüz elli. üç yüz i modeli sıfır ayarında arkadaşlar ki üzerindeki başlık da sıfırdır, bilginiz olsun. Bu başlık sıfır. dört yedi yüz elli, beş yedi yüz elli, altı yedi yüz elli. Euro, Euro Ace'la, eee, üç yüz elli modeli aynıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ara versiyon olarak çıkmıştır ama her iki cihaz da aynıdır. Bunlar da yedi yedi yüz ellidir. dört yüz yirmi modeli ise sekiz yedi yüz ellidir. Bilginiz olsun. Fiyatlar budur. Tek fiyattır. Türkiye'nin her yerine isteyene kapıda ödeme kolaylığı da gönderim sağlıyoruz. Buradaki numaradan ulaşıp bana sipariş verebilirsiniz. Ürünlerimizin tamamı altı ay garantilidir. Firma garantisi biz veriyoruz. Herhangi bir sorun sıkıntı kesinlikle yaşamazsınız. Daha farklı marka modeli isteyen arkadaşlarımız olursa da birçok marka modelinin ikinci eli ve sıfırı elimizde bulunuyor. Mümkün mertebede sizlere en iyi şekilde yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.